Değerli defineci dostlar, merhaba. Ben Takkeli Defineci Davut Usta. Bugün ekranda gördüğünüz gibi size tek ayak ve çift ayak definede ne anlama geliyor? Bunu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle videolarımız, yorumlarımız, definede kullandığımız bilgiler kesinlikle kulak dolgusu bilgiler değildir. Arkeolojik kazılar araştırılması sonucu ve definede işaretten yola çıkıp sonuca varmış kazılardan elde edilen bilgiler sonucu bu bilgileri biz size aktarıyoruz. Videomuzu izleyen dostlar, defineci dostlar beğenerek ve abone olarak bize yardım sağlayabilir. Şimdi arkadaşlar, definede ayak işaretine sıkça rast geliyoruz. Definecilerin bir çıkış yoludur ayak işareti. Yalnız şöyle bir durum var. Definede ayak işareti genellikle doğada oluşumlar sonucu meydana gelen işaretlerle karıştırılıyor. Nasıl? Doğada eğer ki bu denli ekranda gördüğünüz iki ayak izini görüyorsunuz. Bunlar çift olduğu için bunların doğanın bir oluşumu olması çok düşük bir ihtimaldir. Çünkü çift yan yana. Ama bu tek olursa doğada bu denli oluşumlar bazı bölgelerde daha çok oluyor kaya erimesi sonucu. Biz bunlarda definede kullanılması, definede yol gösteren olarak özellikle şu denli parmaklı oymalı olanları daha çok ele alarak inceliyoruz. Çünkü bunlar doğa oluşumu olması mümkün değil. Bunlar bir çizim. Bu da bir çizim arkadaşlar. Ama bu tek olursa parmaklarıyla olması gerekiyor. Yani define işareti ise eğer düz bir kayanın üzerinde olması, tekse eğer parmaklarıyla olması gerekiyor arkadaşlar. Çiftse eğer bu denli olabilir. Şimdi önce teki ele alalım. Bir alanda rast geldiniz. Parmaklarıyla tek bir işareti, şu denli bir işarete rast geldiniz. Öncelikle bu işaretin düz bir kaya üzerinde olması gerekiyor. Evet, işaret düz bir kaya üzerinde. Ne demek oluyor bu? Bu denli, bu şekilde tek ayak işareti definenin çok fazla uzakta olmadığını, yakın çevrede 5, 7, 10 adım civarda ayak işaretinin baktığı yönde, yani kendi ayağınızı koyduğunuzda ayak işaretinin baktığı yönde. Ama böyle düz durmuyor ekranda gördüğünüz gibi. Ayak işareti sola doğru bakıyor. O zaman bak sola dönerek bakacaksınız. Ve tabi burada biraz dikkatli olmak gerekiyor. Oralarda, o çevrede baktığınız yönde sizin dikkatinizi çeken bir şeye denk gelmeniz gerekiyor. Ama tekrar söylüyorum, eğer define arıyorsanız tek ayak işaretine, parmaklı ayak işaretine rast geldiyseniz bu bir define işareti ve çok uzakta değildir. O çevrede bir ikinci işareti de olabilir ama uzakta değildir. Define o civardadır. Bir de bu ayak izinin baş parmak hizasında mercimek bulgur büyüklüğünde bir kabartma varsa bu da kesinlikle define işaretidir. Ayak işareti yine tekse o çevrede bir yerdedir. Oralarda arama yapmanız sonuca ulaşmanıza yardımcı olacaktır. Ama bir ikinci işareti de olabilir o çevrede. O ikinci işareti bulmadan defineyi bulamazsınız. Tabii biz bu konuda makineden yardım almanızı, o çevrede makineyle arama yapmanızı öneriyoruz. Peki işaret çiftse bu şekilde, bu şekilde ise eğer durun ve ayaklarınızı bu ayak hizasının içine koyun ve baktıkları istikamete doğru bir bakış yapın. Burada bir çukur, ne bileyim bir tepe, o denli bir şey olması gerekiyor. Bunun da bir ikinci işareti olabilir. Yine bu ayak işaretlerinin çevresinde makineden yardım almanız gerekmektedir. Arkadaşlar bu da bir mağaranın içinde köşesinde çekilmiş bir resimdir. Bir mağaraya girdiniz ve tabanında, tavanında, duvarında böyle bir işarete denk geldiniz. Şimdi bu işaret mağaralarda arkadaşlar tehlikedir. Mağarada eğer ki ayak işaretine denk geldiyseniz bu size tehlikeyi arz ediyor. Ya mağaranın bir yerinde tuzak vardır. Eğer parmakların hepsi birbirinden ayrı ayrıysa, gözle görülebilecek bir ayrılık varsa bir veya birçok tuzak vardır. Ne olabilir bu? Bazı tümülüslerde oluyor. Adım attığında toprak tuzağı oluyor. Adımını attığın yerde tavandan toprak veya kum başına yığılıyor. Bu denli tuzaklara tümülüslerde rast gelinmiştir.
Toplayacak olursak definecilikte tek ayak işareti, parmaklı ayak işareti yakın çevresinde gömü olduğunu gösterir. Baş parmağın kenarında eğer bir kabartma varsa mercimek kadar, bu kesin bir dilde define işaretidir. Çevresine dikkatli bir şekilde bakılmalıdır. Çift ayak yan yanaysa orada durulmalı. Yine çevresine dikkatli bakılmalıdır. Eğer ki mağarada denk gelirseniz bu da tehlikeli ve tuzaktır. Peki bir de şu var. Bu işaret bir mezar başlığında bir yerde denk gelirseniz buna. Bu define ile alakalı değildir. Bu direkt mezarla alakalı bir şeydir. Yani mezarın boş çıkması, dolu çıkması artık onu bilemeyiz. Söylediğim gibi arkadaşlar, umarım size videomuz yardımcı olmuştur. Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olup destek vermeyi unutmayın. Nasibiniz, şansınız bol olsun. İyi günleriniz olsun.